Sektörde yaşanan kalifiye teknik eleman sıkıntısının ortaya çıkardığı taşeron sistemin sebep olduğu, faturasız ve kayıt dışı çalışanların yol açtığı yıllık vergi kaybının en az otuz milyon Türk lirası olduğu belirtilmekte. Montaj firmaları, her sektörde olduğu gibi asansör sektöründe de taşeron sistem ağırlıkta. Ancak pek çok meslektaşımız fatura kesmeyen, vergi vermeyen, kayıt dışı çalışan taşeronlara iş yaptırarak hem haksız rekabete hem de ciddi bir vergi kaybına sebep olmaktadır diyorlar. Konu ile ilgili görüşlerini aktaran sektör mensupları, devlete kuruşuna kadar vergisini ödeyen, doğru iş yapan, dürüst firmaların bu durumdan muzdarip olduklarını belirterek, bu duruma son vermek için Maliye Bakanlığı'nın harekete geçmesi gerek açıklamasını yapıyorlar. Asansör ithalatı ihracatın iki katı artmış. Sanayi Genel Müdürlüğü Sektörel Analizler raporunun iki bin on beşe iki sayısında iki bin on beş yılı ilk beş ay verilerine göre asansör ithalatının ihracatın iki kadar arttığı belirtildi. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Sanayi Genel Müdürlüğü'nce her yıl güncellenen Sektörel Analizler serisi Asansör Sektör Raporu iki bin on beş Taksim iki verilerine göre iki bin on beş yılı ilk beş ay dikkate alındığında sektörün dış ticaret hacminde daralma meydana geldiği, ithalatın ihracata göre iki katı seviyelerine ulaştığı belirtilmekte. Raporda işaret edilen nokta ise ülkemizde yeterli kapasite olmasına rağmen dış ticaret açığının yüksek olmasıdır. Aynı raporda dış ticaret açığının sektöre olan etkisinin azaltılması noktasında Ekonomi Bakanlığı tarafından uygulamaya konulan girdi tedarik stratejisinin büyük önem arz ettiği belirtilmektedir. Şu sıralar sektörde en sık sorulan soru, asansörcüler mi çok kötü yoksa üreticiler mi çok iyi? Sanayi Ürünleri Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre iki bin on beş yılı piyasa gözetimi ve denetimleri sonucu kesilen cezalardaki üretici montajcı arasındaki fark dikkat çekiyor.
Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Sanayi Ürünleri Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre iki bin on beş yılında uygulanan piyasa gözetimi ve denetimlerinde montaj firmalarına altı milyon iki yüz seksen yedi bin dokuz yüz on dokuz Türk Lirası ceza kesilirken üretici firmalara ise otuz üç bin yedi yüz doksan bir Türk Lirası idari para cezası kesilmiş. Ceza bazında montaj firması adedi dört yüz yetmiş iki iken üretici firma sayısı ise altı olarak kayda geçirilmiş. Bu veriler ışığında yapılan değerlendirmeye göre ya sektörde çok kötü iş yapan montaj firmaları çoğunluktadır yorumu yapılırken ya da üretici firmalar işlerini gerçekten iyi yapmaktadır deniliyor. Rakamlar böyleyken yorumu sektör mensuplarına bırakıyoruz. Yeni asansör direktifi iki bin on dörde otuz üç E U ileri bir tarihte yayımlanacak. doksan beş on altı E C olarak bilinen asansör direktifi iki bin on dört otuz üç E U adıyla Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi tarafından yirmi dokuz Mart iki bin on dört yılında Avrupa Birliği Resmi Gazetesi'nde yayımlanmıştı. Ülkemizde de yirmi Nisan iki bin on altı tarihinden önce yayımlanması beklenen yeni direktifin yayım tarihinin ileri bir tarihe ertelendiği bilgisini edindik. Yeni direktifin yirmi Nisan'dan önce yayımlanamaması ile ilgili yaşanan sorunun Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ilgili olmadığı, uyumlaştırmaya onay geldiği anda direktifin yönetmelik olarak yayımlanacağı bilgisi verilirken, yirmi Nisan'dan sonra yerli onaylanmış kuruluşların yetkilerini bir süreliğine de olsa kaybedecekleri bildirildi. Özellikle birim doğrulama ve son muayene uygulamalarında yerli onaylanmış kuruluşlar yetkilerini yirmi Nisan'dan sonra bir süreliğine de olsa kaybedecekleri için bu firmalarla çalışan sektör firmalarının gerekli tedbirleri alarak ya doğrudan Avrupa üzerinden bir onaylanmış kuruluşla ya da çalıştıkları yerli onaylanmış kuruluşların partner edilecekleri bir onaylanmış kuruluşla belgelendirme faaliyetlerini yürütebileceklerini duyurmak isteriz.
Now you know we're going up, not down, since you're around. I don't think I've ever felt more true. When I start to look at you, my heart pounds, head spins merry-go-round. I'll catch you later, but it was nice to meet you on this elevator. Do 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 on this elevator. Ah, la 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 la.